Herkese merhaba. Bugün de yeni bir dostluk bilekliği yapacağım. üç tane rengim var. Bu üç rengimi birer metre kestim ve üçer tane birer metre kestim. Üçünü ayırıyorum. Normal bir düğüm atarak başladım. Bir on beş santim bıraktım başında başlangıç ve bitiş için. Herhangi bir özel başlangıç yapmıyorum. Dilerseniz siz tabii ki daha önce öğrettiğim teardrop başlangıcı yapabilirsiniz ya da bir halkaya takabilirsiniz ya da gösterdiğim gibi birbirlerine makrome, mikro makrome düğümleri atabilirsiniz. Ben sadece iki tarafa da örgü yapacağım ve bileklikleri o şekilde açma kapama yapacağım. İlk önce ilk rengim moru aldım ve normal dostluk bilekliği düğümü ikişer tane yanındaki ipleri düğüm atıyorum. Evet, ilerliyorum. Bir sonraki renk geldi. Kırmızı. Kırmızının da ilk ipine iki tane düğüm attım. İkinci ipine geçtim. Üç rengim, üçer ipim var dediğim gibi. Her ipte ilerlerken iki rengimi öreceğim. Üçüncü rengimi örmeyeceğim. Sarı şu an örülmüyor yani. Şimdi rengimin ikincisinin ikinci ipinde kırmızıya geçtim. İkişer düğüm atarak ilerliyorum. Sıradan bir dostluk bilekliği düğümü ilerliyorum. Ve buraya gelince bir önceki ördüğüm moru örmeyeceğim. Bırakıyorum bunu diğerinin yanına. Alıyorum son mor rengimi ve kırmızıyı da örüyorum. Ve mor rengim bitecek. Evet, sırada sarı ipim var. Kırmızı ipimi kenara aldım. O bekliyor. Şimdi sarı ipimi aynı şekilde aşağıya doğru ilerleteceğim. Ama sola doğru ördüğüm için düğümlerimi sola doğru atacağım. İkişer tane hemen yanındaki ipi düğümlüyorum. Evet, bu kenarda Bir sonraki sarıya geçtik. Evet, şöyle yer açarak atalım düğümlerimizi. Biraz önce benim yaptığım gibi. Genişliğini koruyalım. Birazdan modelimiz oluşmaya başlayacak. Evet, en üstteki mora geçtim. Düğümlediğim buydu. Evet. Bir, iki tane düğüm attım. Şimdi sıradaki moru alıyorum. Düğümü atıyorum. Ve bu sefer de yine sonuncu moru düğümleyeceğim ama kırmızıya dokunmayacağım. Tekrar sarıya dönüp iki sarıyı da bu şekilde ilerleteceğim. Evet, sarının örgüsü de bitti. Bu aşamada biraz şu düğümümüzü açarak örgümüzü bir düzenleyelim. Çünkü daha sonra bu zor olacak. Artık bu örgü düğümüne de ihtiyacımız yok zaten. Çünkü düğümlerimizi attık, yani oradan kaçacak hali yok. Açalım. Üçüncü rengimize geçeceğiz. Evet. Açalım. Ördüğümüz şekilde buraları bir düzeltelim. Evet. Evet, harika. Gayet muntazam. Yine bu şekilde panomuza ya da herhangi bir kişi kullandığımız, ben çoğu zaman bir tane defter alıyorum. Deftere klips takarak elimde, kucağımda yapıyorum. Çok da panoya ihtiyaç duymuyorum açıkçası her zaman. Evet, şimdi kırmızı rengimize geldi sıra. Kırmızı rengimizi de aynı şekilde kırmızıyı ve sarıyı örerek gidiyorum. Moru örmüyorum. Mor yine burada kenarda kalıyor.
Evet, üçüncü rengimiz de tamamlandı. Bu taraftan morumuzu alıyorum bu sefer. Moru sola doğru örüyorum. Biraz önce sarı buradaydı. Sarıyı ördüğümüz gibi sola doğru düğüm atarak ikişer tane ilerletiyorum. Evet, şimdi sarı başa geldi. Sarıyı sağa doğru ilerleteceğim. Aynı örgü tekniğiyle ikişer düğüm atıyorum. Hemen bir yanındakine ilerliyorum.
Evet, sağdan kırmızıyı alıyorum. Sola doğru düğümlüyorum. Evet. Şimdi tam bir tur tamamlayarak ilk başladığımız sıraya geri dönmüş olduk. Yani mor, kırmızı, sarı şeklinde aynı sıraya döndük. Sürekli bu şekilde örmeye devam ederek mor, daha sonra sarı, daha sonra kırmızı, bu sefer tekrar mor diye örerek bu paterni, bu modeli tamamlayacağız. Bilek ölçümüze gelene kadar, bileğimizi sarana kadar. Evet, yeterli uzunlukta örgümüzü tamamladık. Tekrar mor sıranın başına geldik. Şimdi kapaması için başta da söylediğim gibi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha önce gösterdiğim şekilde de olabilir. Ben sadece basit bir örgü yapacağımı söylemiştim. Üst tarafta boşluk olandan alalım önce. Şu kısmı kapamak için. Daha sonra bu. Ve örerken birbirlerine böyle hemen, e, ipleri düğüm haline getirmeyelim. Şöyle düzgün iplerin sırasını ve gerginliğini koruyarak, genişini de koruyarak örgümüzü örelim ve tamamlayalım. Evet, uzun bir örgü olsun. Rahat düğüm atılsın. İki tane düğüm atılması daha kolay, e, sıkılık sağlayacaktır.
Evet, yeterli uzunluğa gelince her rengimizden ikişer düğüm atalım diğerlerinin üzerine. Sıkı olsun. Evet. Diğer tarafı da aynı şekilde örelim. Bir tekstil uğusu yardımıyla yapıştıralım. Evet, kuruduğunda şeffaflaşan bir tekstil uğusu kullanıyoruz. O zaman hem sıkı oluyor hem de e, rengini değiştirmiyor. Evet, tam düğümlerin önünden kesiyoruz. Benimki tam kurumadı, sizinki kuruyacak. O zaman çok daha burası derli toplu görünecek. Ben kurumasını beklemiyorum. Tam düğümün önünden keseceğiz ve dediğim gibi burası kurumuş olacağı için bir daha açılmayacak. Bu modelimiz de yine çok şık ve güzel bir model oldu. Yeterli uzunluğunu da sağladık. üç renkten yapıyoruz. Fakat iplerin sayısı size bağlı. Ben üçe üç yaptım. üçe beş de olabilir. beşer ipten yapabilirsiniz. O zaman bu e, renk blokları daha kalın olur. Daha geniş bilekliğiniz olur. altı ipten de yapabilirsiniz. Fark etmez. Dediğim gibi üç tane renk kullanıyoruz. Burada ben üç ip yaptım bir an önce bitsin diye. Buraya altı ip de yapabilirsiniz. Fark etmez. dört de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, sonuçta önemli olan bunu üç renkten örmek.